Kıymetli arkadaşlar, tekrardan selamlar. Sayı Kesir 4 videomuzda yeniden birlikteyiz. Birbirinden güzel sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi 10 takımın katıldığı turnuvada her takım diğer takımlarla birer kez karşılaşmıştır. Bu arkadaşlar klasik tokalaşma, maç yapma soru tarzları, tamam mı? Şimdi yalnız biraz farklılık var burada. Turnuvada görevlendirilen 6 hakem arasından her karşılaşma için 4 hakem görev alacaktır. Tüm hakemler eşit sayıda görev alacağına göre bir hakemin görev yaptığı maç sayısı kaçtır? Arkadaşlar ben şimdi soruyu çözmeden önce şuraya size bir konu anlatımı yapayım. Arkadaşlar n tane kişi olsun. Tamam mı? Arkadaşlar bu n tane kişinin bakın tokalaşma, tokalaşma, ondan sonra arkadaşlar dans etme, tamam mı? Tokalaşma, dans etme ve arkadaşlar maç sayısı olarak tek maç, tamam mı? Tek maç sayıları değerli arkadaşlar n çarpı n eksi 1 bölü 2 şeklinde hesaplanıyor. Tamam mı? Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunların dışında şöyle farklı renkle yazayım. Şimdi n tane kişi var. Tokalaşıyorlarsa, dans ediyorlarsa, maç yapıyorlarsa, yani burada kişi dedim ama takım olarak da düşünebilirsiniz. N tane takım mesela, tamam mı? Sonra arkadaşlar gene n tane kişinin arkadaşlarım bakın hediyeleşme, mektuplaşma, mesajlaşma, tamam mı? Mesajlaşma ve yine arkadaşlar maç sayısı. Ama bu maç arkadaşlar çift maç. Çift maç. Yani rövanşı olacak bu maçın, tamam mı? Bu durumda ise arkadaşlar formül neye dönüşüyor bakın. Formülümüz arkadaşlarım şöyle kırmızıyla yazayım. N çarpı n eksi 1'e dönüşüyor. Dikkat edin, burada bölü 2 var. Burada bölü 2 yok. Niye? Çünkü aşağıdakiler karşılıklı arkadaşlar. Yani 2 kat. Anlaştık mı? O yüzden tokalaşma, dans etme, maç yapma ama tek maçlar n çarpı n eksi 1 bölü 2. Ama hediye, mektup, mesaj, maç, çift maç karşılıklı. Bunlara da arkadaşlar n çarpı n eksi 1 formülü kullanıyoruz. Tamam mı? Şimdi geldik sorumuza. Olayın sorumuzla ne alakası var? Şimdi hakemleri bir kenara bırak. 10 takımın katıldığı turnuvada her takım diğer takımlarla birer kez karşılaşmıştır. Yani arkadaşlar burada yapılan maç sayısı, bakın burada yapılan maç sayısı 10 çarpı 9 bölü 2'den. Kaç maç var burada? 45 tane maç var. Doğru mu? 90 bölü 2'den 45. Peki diyor ki Turnuvada görevlendirilen 6 hakem arasından her karşılaşma için 4 hakem görev alıyor. O zaman arkadaşlar bakın hakem görev sayısı. Hakem görev sayısı diyorum. Şimdi toplam 45 maçınız var çarpı. Her maçta kaç hakem görev yapıyor? 4 maç. 4 hakem. Çarptınız ne oldu? 180 tane göreviniz var. Öyle değil mi? Yani her maçı 4 hakem yönetiyorsa 45 maçı toplam 180 tane hakem yönetmiştir. Peki 6 hakem arasından seçiliyordu değil mi bunlar? Ne soruyor sana? Tüm hakemler, özür diliyorum. Tüm hakemler eşit sayıda görev alacağına göre diyor. O zaman arkadaşlar bir hakemin, bakın bir hakemin görev sayısı. Bunu istiyor soru senden değil mi? Bir hakemin görev yaptığı maç sayısı. Arkadaşlar toplam görev sayısı 180'di. 6'ya bölüyoruz. 6 tane hakemimiz var. Her hakem 30 kez görev almıştır kıymetli arkadaşlar. Tamam. Ne yaptık burada? Bilinen böyle ezber mantıklı arkadaşlar bilinen bir soru çeşidini biraz böyle güzelleştirdik, süsledik değil mi? Yani sadece burada işte kitaplarda size maç sayısı tarzında sorular gelir. Biz bunu biraz daha ne yaptık? Güncelledik. Güzel bir soru haline getirdik. Evet. Soru 26 meslektaş sorusu diye tabir edilen arkadaşlar soru kalıbımızdır. Bakın diyor ki bir hastanede çalışan bir doktorun meslektaşlarının sayısı hemşirelerin sayısının 2 katından 3 eksiktir. Arkadaşlar şurası doktorlar, şurası hemşireler kısmı olsun. Bak çalışan bir doktorun meslektaş sayısı hemşire sayısının 2 katından 3 eksik. Arkadaşlar hemşire sayısına x dersem doktor sayısı 2 katından kaç eksikmiş? 3. Yalnız dikkat. Bakın bir doktorun meslektaş sayısı. Yani arkadaşlar siz doktorsunuz, meslektaş sayınızı hesaplarken kendinizi saymıyorsunuz. Ben öğretmenim, kurumdaki işte atıyorum meslektaşlarımı sayarken diyorum ki mesela kurumda benle beraber 30 kişi çalışıyoruz. Yani benim dışımda 29 kişi var. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Tamam mı? Bu durumda arkadaşlar doktor sayısına burada artı 1 ekleyeceksiniz. Aslında doktor sayısının arkadaşlar 2x eksi 2 olduğunu söyleyeceğiz. İşte bu noktaya çok dikkat edin. Tamam mı? Yani Cümle size diyor ki hastanede çalışan doktorlardan bir doktorun meslektaş sayısı hemşirelerin 2 katından 3 eksiktir diyor. Ama o konuşan doktor ya da sizin tarif ettiğiniz kişi o skalaya girmiyor. Onu ekliyorsunuz. Doktor sayısı 2x eksi 2 oldu. Peki devam ediyorum. Bu hastaneye 6 yeni hemşire ve 2 yeni doktor alındığında. Şimdi 6 hemşire ekledik. Ne oldu burası? X artı 6 yeni hemşire sayısı. 2 de doktor ekliyoruz galiba. Değil mi arkadaşlar? 2 yeni doktor aldık. 2 ekledik buraya. Doktor sayısı da ne oldu? 2x oldu. Sonra bu durumda arkadaşlar diyor ki alındığında bir hemşirenin meslektaş sayısı. Bu sefer hemşireden bahsediyorsunuz. Toplam hemşire sayısı x artı 6 ise bir hemşirenin meslektaş sayısı x artı 5'tir. Ya kendisini saymıyorsunuz. Özetle bir eksiltip yazıyorsunuz. Bu sayı arkadaşlar doktorların sayısından 3 eksik oluyormuş. Peki bu durumda doktor sayısı ne? 2x. Bundan 3 eksik. O zaman buradan x kaç geliyor arkadaşlar? 8 geliyor. Sorumuz ne? Buna göre başlangıçta hastanede kaç doktor çalışmaktadır? Kıymetli arkadaşlar, başlangıçtaki sayı 2x eksi 2 idi. Doğru mu? Yani bize 2x eksi 2'yi soruyor. O zaman 2 çarpı 8 eksi 2 eşittir. 16 eksi 2 kaç yaptı arkadaşlar? Başlangıçtaki doktor sayımız 14'müş. Evet, soru 27. 190 tane kalemi bulunan bir kırtasiyeci kalemleri 3, 4 ve 7 tane olacak biçimde paketleyecektir. Yani arkadaşlar üçerli, dörderli, yedişerli ne yapıyor? Paketliyor. Sonra her paketten en az bir tane olmak şartı var. Bakın buranın altı çizilir. Her paketten en az bir tane olacak biçimde 30 paket yapıyorsunuz. Buna göre arkadaşlar 7 kalem bulunan paket sayısı kaçtır? Bakın bu arkadaşlar denklemlerin doğasına ters. Niye ters? Şimdi göreceksiniz. Ama sayıyı öyle bir ayarlıyoruz ki tek cevap geliyor. Bakın denklem çözerken bir bilinmeyen varsa bir denklem sana yeter. İki bilinmeyen varsa iki denklem sana yeter. 3 bilinmeyen varsa gözlerin 3 denklem arar. Ama burada yok. Bak şimdi arkadaşlar içinde üçlü kalem olan x tane kutunuz olsun. İçinde dörtlü kalem olan y tane kutu olsun. İçinde yedili kalem olan z tane kutu olsun. Bakın x artı y artı z kaça eşitmiş arkadaşlar? Toplam 30 tane paket varmış. Burası kaça eşit? 30'a. Peki kalem sayısı kaç? 190. Arkadaşlar içinde 3 kalem olan x tane paketim var değil mi? O zaman kalem sayısı nedir? 3x.
Kalem sayısı 4y. Kalem sayısı 7z eşittir 190. Şimdi ben kimin peşindeyim? 7 kalem bulunan paket sayısı. Yani ben Z'yi arıyorum arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? X ve Y'den birini feda edeceğim. Şunu eksi 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. Bakın eksi 3 ile çarptım ve taraf tarafa topluyorum. Bak şuraya yazıyorum arkadaşlar. Şimdi eksi 3x, eksi 3y, eksi 3z eşittir eksi 270. Doğru mu? Sonra arkadaşlar 3x artı 4y artı 7z eşittir 190. Ne yaptım? Burayı arkadaşlar, burası 270 olur mu ya? Burası 90 değil mi? İki kere çarptım. Eksi 3 çarpı 30 ne yaptı? 90. Taraf tarafa toplarsanız arkadaşlar bakın 3x'ler gidiyor. Buradan y kaldı. Buradan da 4z kaldı. Yani aslında şurayı biraz açıklayayım istedim. Eksi 3x artı 3x gidiyor. Eksi 3y artı 4y ne bırakıyor? Y bırakıyor. Artı. Eksi 3z artı 7z ne bıraktı? 4z eşittir. Şuradan da arkadaşlar bakın. Eksi 90, 190 kaç geldi? 100. Öyle değil mi? O zaman eşittir 100 gelmiş oldu. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, iki bilinmeyenli bir denklemimiz var ama sayı ayarlamasından kaynaklı cevabı nokta atışı bulacağız. Neden? Temel kavramları hatırlayın. Şunun katsayısı yazılmadığı zaman 1'dir. Arkadaşlar buna eğer ben 0 verirsem 100'ü 4'e bölerim. Z kaç gelir? 25. Z kimdir? Benim aradığım şeydir değil mi? 7'li kalem bulunan paket sayısıdır. Peki şimdi arkadaşlar 25 olamaz. Niye? Çünkü her paketten en az bir tane vardı, doğru mu? Yani sen y'yi 0 alamazsın. Sonra çapraz katsayı gereği arkadaşlar hatırlayın. Y değeri z'nin katsayısı kadar artar. Yani şunu 4 arttırırken arkadaşlar şunu da katsayı kadar azaltıyorduk. Eksi 1 kaç oldu? 24. Şimdi ilk kısım olmuyordu çünkü sıfırlayamazdı. Bir daha devam ettiğini düşünürseniz arkadaşlar buna bir 4 ekleyin. Bu kaç oldu? 8. Şundan bir 1 daha çıkarın. Kaç oldu? 23. Devam et. Şu 12 olur. Bu kaç olur? 22. İşte arkadaşlar bu bizi kötü yerlere götürüyor. Oralara gitmeyeceğiz. Neden? Çünkü bize soru y'yi sorduğu için aslında biz cevabı bulduk. 24. Neden 24 hocam? Kıymetli arkadaşlar bakın. X, Y ve Z'nin toplamı 30 olmak zorundadır. Biz burada Y'yi 4 aldık, doğru mu? Bak Y'yi 4 aldık. Y'yi 4 aldık. Z'yi kaç bulduk? 24 mü? Bak şuna 4 versen, şuna 24 versen 28 yapar. X'e kaç kalır? 2. Gayet muazzam. Her şey yolunda. Fakat kıymetli arkadaşlar Eğer siz y'yi 8 yaparsanız bak y'ye 8'de z 23 olur. 8 ile 23 toplamı zaten 31 paket yaptı. Dolayısıyla x'e değer veremiyorsunuz. Yani burada sayıyı öyle bir ayarlıyoruz ki arkadaşlar şu 30 çıtasını geçecek ya da geçmeyecek tek değer geliyor arada. Yani 0 olmuyor, sonrası olmuyor. Geriye bir tek ne kaldı? 24 kaldı arkadaşlar. Bakın burada işte sayının eğer birden fazla seçeneği olursa orada da en az en çok diyoruz. Bakın DGS Soru Bankası'na tam arkadaşlar temel kavramlarda bu soruyu yazmıştım. Tamam mı? Soru Bankası'nda var bu soru, aklınızda olsun. Tamam mıyız? Evet. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi 28. sorumuzda bir kütüphanede ödünç alınan kitapların iade süresi 30 gün, ödünç alınan dergilerin iade süresi 40 gündür. Kitapları 30 gün sonra götür, dergileri 40 gün sonra götür. İade süresini aşan her gün için kitap başına 1,5 TL, yani kitabı geç götürdüğün her gün için 1,5 TL ceza ödüyorsun. Dergi başına da 2 TL ceza ödüyorsun. Dergi başına 2 TL ceza. Bu kütüphanede aynı gün bir kitap ve bir dergi ödünç alan bir öğrenci bunları birlikte iade etmiş ve her ikisi için de aynı miktarda para cezası ödemiştir. Yani ikisini de geç götürmüş arkadaşlar. Tamam mı? Buna göre bu öğrenci kitabı ve dergiyi ödünç aldıktan kaç gün sonra iade etmiştir? Kıymetli arkadaşlar, x gün sonra iade etsin. X gün sonra iade etsin. İade etsin diyelim. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi kitabın süresi 30 gündü. Ben kaç gün ceza yiyeceğim? Diyelim ki atıyorum 60 gün sonra iade ettiysem 30 gün zaten hakkım vardı. O zaman 60 eksi 30, 30 günlük ceza yiyeceğim. Öyle değil mi? Bu durumda arkadaşlar x gün dediğimden dolayı kitap için x eksi 30 gün ceza yedim. Kitap başına 1,5 TL ceza yiyordum değil mi? Dergi için ise x eksi 40 diyeceğim. Çarpı, bunu da kaçla çarpacağım? 2. Ve bunları eşitleyeceğim. Soru söylüyor değil mi? Eşit miktarda ceza ödemiştir diyor. Buna göre 1,5'u buraya dağıtalım arkadaşlar. 1,5x eksi 30 çarpı 1,5 ne yapar? 45 eşittir. 2'yi de buraya dağıtalım. 2x eksi ne oldu? 80. Öyle değil mi? Şimdi 1,5 eşitliğin sağ tarafını alırsak 0,5x arkadaşlar eşittir. 80'i buraya alırsam kaç gelir? 30. Öyle değil mi? Pardon.
35 geliyor. Öyle değil mi? 80'den çıktık 35. Arkadaşlar her iki tarafı 0,5'e bölerseniz 0,5, şunlar gitti. X eşittir. Şunu bir genişletin bakalım. 350, yani bir virgül kaydırdım, buraya bir sıfır attım. 350 bölü 5 kaç gün oldu arkadaşlar? 70 gün oldu. Zaten bakın gene birçok soruda söylediğim gibi şıklardan gitme ihtimaliniz var. 70 gün olarak aldığınız zaman burada 40 gün ceza ödüyorsun. Burada 30 gün. 40 çarpı 1,5 değil mi? Ondan sonra 30 çarpı 2, her ikisi de 60 TL ceza yapıyor. Yani ceza parasını bile hesaplayabilirsiniz bu noktada arkadaşlar, ama biz kaç gün sonra iade etmiştir dedik. 70 gün sonra her ikisini de iade etmiştir. Evet. Soru 29 arkadaşlar. Yandaki soru bağımsız bir soruydu kısmen. Şimdi 29, 30 ve 31. sorular arkadaşlar kalıp olarak birbirine benzer sorulardır. Bunlarla da bu videomuzu tamamlayacağız. Diyor ki eşit uzunlukta olup farklı maddelerden yapılmış ABC mumları sırasıyla 3, 4 ve 8 saatte tamamen yanmaktadır. Şimdi 3 tane mumunuz var arkadaşlar. Bu 3 tane mumun hepsi bakın eşit boydaymış ama süreleri farklı çünkü farklı maddelerden yapılmışlar. Bunlarla ilgili arkadaşlar çözüm yöntemimiz EKOK yöntemidir. Bakın şu A mumu, şu B mumu, şu da C mumuymuş. Arkadaşlar 3, 4, 8'in en küçük ortak katı. Bakın bu sorularda, mum sorularında önce EKOK alacaksınız. 3'ün, 4'ün, 8'in eşittir 24 cm olsun. Tamam mı? 24 santimetre olsun diyorsunuz. Sonra sevgili arkadaşlar şu mum 3 saatte, şu mum 4 saatte, şu mum da 8 saatte yanıyorsa bunların saatlik yanmalarını buluyorsunuz. Bakın 1 saatte arkadaşlar, 1 saatte şu mum 8 bölü kaç? Pardon, 24 bölü 3'ten, tamam mı? Bak 24 santimetre bölü 3'ten eşittir bu 8 santimetre yanar. İkinci mum 24 bölü 4'ten eşittir 6 santimetre yanar. Şu ise arkadaşlar 24 bölü 8'den kaç santimetre yanar? 3 santimetre yanar. Yani olayımız şu mum sorusunda. Sürelerin ekokunu al. Buna göre bunların hepsine 24 santimetre D. 240 desen de olur. Hiç fark etmiyor. X kullanmanızı istemiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü zaten sadeleşiyor. 24 santimetre dedik. Bu 3 saatte yanıyordu. Saatte 8 yanar. Bu 4 saatte yanıyordu. Saatte 6 yanar. Bu 8 saatte yanıyordu. Saatte kaç yandı? 3. Kıymetli arkadaşlar, mum sorularında tüm boydan Yanan kısmı çıkarırsanız size kalan kısmı verir. Bunu unutmayın. Tamam mı? Tüm boydan yanan kısmı çıkarın, kalan kısmı verir. Peki diyor ki 3 mum birlikte yakıldıktan kaç saat sonra sevgili arkadaşlar T saat sonra olsun. Tamam mı? T saat sonra birinin boyu diğer ikisinin boyları toplamına eşit olur. Hadi bakalım şimdi doğru veriyi yaz. Arkadaşlar şu mum 8 santimetre yanıyordu. T dakika sonra, saat sonra, saat demiştik değil mi? Evet, saat demiştik. Şimdi T saat sonra bunun boyu zaten kaçtı? 24. Doğru mu? Eksi saatte 8 santimetre yanıyorsa T saatte 8T yanar. İkinciye geldim. 24 olan saatte 6 yanıyorsa T saatte 6T yanar. Üçüncüsü de 24 eksi 3T yanar. Kıymetli arkadaşlar şimdi ben tüm boylardan yananları çıkardım. Doğru mu? Şu elde ettiğim cebirsel ifadeler mumların kalan kısımlarıdır. Tamam mı? Mumların kalan kısımlarıdır. Soru bana ne soruyordu? Kaç saat sonra birinin boyu diğer ikisinin toplamına eşittir? Arkadaşlar işte görevin size düştüğü an. Hangi ikisini toplayıp üçüncüye eşitleyeceğim? Arkadaşlar küçük kalanları toplayıp büyüğe eşitleyeceğim. Bakın şu kalan kısım en az olandır. Çünkü bu çok yanıyor. Sonra bu geliyor, en uzunu da bu kalıyor. O zaman ne yapacağım ben? Bakın 24 eksi 8t artı 24 eksi 6t toplayacağım ve 24 eksi 3t. Arkadaşlar bu noktada güvendesiniz. 1, ben yanınızdayım. 2, şu. Eğer yanlış yazarsanız t'yi negatif buluyorsunuz. Tamam mı? Sıkıntı yok. Yani bunu diyelim ki karıştırdınız. Mesela şu ikisini toplayıp diğerine eşitlediniz. Ne oldu? T negatif geliyor. O açıdan sıkıntı yok. Bakın her iki taraftan bir 24 gitti. Şurası 24 eksi 14t eşittir. Eksi 3t kaldı. 14t'yi bu tarafa alırsam 11t eşittir 24. Bu noktada arkadaşlar t eşittir 24 bölü 11 sorumuzun cevabıdır. Yani 24 bölü 11 saat sonra bu iki mumun toplamı üçüncünün boyuna eşit oluyormuş değerli arkadaşlar. Şimdi bakın bazı sorular vardır. Yazılışları arkadaşlar farklı ama aynı şeyi ifade eder. Şimdi sayı kesir problemi içinde bir havuz sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Zaten amacım da o. Çözeceğimiz sorunun havuz problemi değil mum sorusu olduğunu size anlatmak. Hemen geçiyorum vakit kaybetmeden. Arkadaşlar şimdi söylediğim gibi bakın az önce mum sorusu gördünüz. Şimdi muma benzer bir soru yapısı. Yani Eşit hacimli iki havuzdan biri tamamen dolu, diğeri tamamen boştur. Bu soru yapısını mesela iki tane dolu havuzun aynı anda işte muslukların açılıp boşalması ve işte kaç saat sonra birinin su seviyesi diğerinin iki katıdır vesaire tarzda işte kaç saat sonra bir mumun boyu diğerinin yarısıdır gibi bağlantıları kurarak öğrenelim arkadaşlar. Bakın ben biraz daha değişik yaptım. Şu havuz dolu, A musluğu havuzu boşaltıyor. Şu havuz tamamen boş. B musluğu da ne yapıyor? Bu havuzu dolduruyor. Şimdi arkadaşlar A musluğu dolu havuzun tamamını 4 saatte ne yapıyormuş? Boşaltıyormuş. Dolu havuzun tamamını 4 saatte boşaltıyor. B musluğu ise boş havuzun tamamını 6 saatte dolduruyormuş. Şimdi az önce hatırlayın. Mumların yanma süreleri 3, 4 ve 8'di. Biz bunların ortak katı olarak kaça aldık? 24. Öyle değil mi? Şimdi ise arkadaşlar şu musluk havuzu 4 saatte boşaltıyor. Bu musluk havuzu 6 saatte dolduruyor. 4 ile 6'nın ortak katı 12. Yani havuzları arkadaşlar ne alıyoruz? 12 litre alıyoruz. Tamam mı? Havuzların kapasiteleri 12 litre olsun. Şimdi buna istinaden arkadaşlar A musluğu ile ilgili diyeceğim ki bak A musluğu 1 saatte 12 bölü 4 kaç litre? 3 litre su akıtır, değil mi? B musluğu ise arkadaşlar 1 saatte 12 bölü 6 2 litre su doldurur. Şimdi bu suyu boşaltıyor, bu suyu dolduruyor. Diyor ki iki musluk aynı anda açıldıktan kaç saat sonra havuzların her ikisinin de su seviyesi eşit olur? Kıymetli arkadaşlar, bu havuzun içinde 12 litre su var. 12 eksi her saat buradan 3 litre su boşalacak. O zaman T saat sonra bakın kaç saat sonra diyor ya arkadaşlar. O kısmı hemen diyorum ki T saat sonra. Bu saatte 3 litre su akıtıyorsa T saatte 3T litre akıtır. Arkadaşlar şu suyun tamamı az önce mumda da söylemiştim. Bakın tüm boydan yanan kısmı çıkarırsanız size kalan kısmı verir. Şimdi tüm hacimden tüm su 12 litre. Akan suyu çıkardım, kalan su değil mi? Su seviyesi. Eşittir diyorum. Burada bir farklılık var ama burada çıkarma yok arkadaşlar. Bunun içinde su yok başlangıçta. 0 litre su diyorum. Artı her saat 2 litre su dökülüyor buraya değil mi? O zaman 0 artı 2T dersem 3T'yi bu tarafa attım.
5t eşittir 12. Arkadaşlar t eşittir 12 bölü 5 saat sonra bu havuzlardaki su seviyeleri ne olacak? Eşit. Yani şu suyu boşaltacak arkadaşlar. Bunun seviyesi diyelim ki bu kadar olacak. Diğeri de suda olacak. Seviyeler birbirine ne oldu? Eşit oldu. Buradan giden buraya gelen su var. Demek ki 12 bölü 5 saat sonra su seviyeleri eşit oluyormuş. Evet. Gene arkadaşlar biraz böyle 31. soru daha mantık sorusu ama gene buna da benzer bir sorudur. Hani bu işte mum soruları, ip sorularının yanması, kabloların yanması veya işte havuzlardaki seviyelerin eşit oldukları hepsi bir soru grubu olarak düşünülebilir arkadaşlar. 31'i okuyalım. Bir yarısı ince, diğer yarısı kalın olan 10 metre uzunluğundaki bir kablo her iki ucundan aynı anda yakılıyor. Arkadaşlar şimdi bir yarısı ince, diğer yarısı kalın 10 metre. O zaman şurası 5 metre, şurası da 5 metredir. Her iki ucundan aynı anda yakılıyor. Diyor ki ateşin ilerleme hızı kablonun ince tarafında dakikada 1 metre. Arkadaşlar şurası bakın 1 dakikada 1 metre yanıyormuş. Tamam mı? 1 metre kalın tarafında ise dakikada 1 bölü 2 metredir. Yani şurası da arkadaşlar şu kısımda 1 dakikada neymiş? 1 bölü 2 metre yanıyormuş. Sonra diyor ki 1 bölü 2 metre olduğuna göre kablonun tamamının yanması en az kaç dakika sürer? Arkadaşlar en azın olayı şu. Yani şurada yanıyor, buraya geliyor, burası belli bir mesafe ilerliyor. Sonra her iki taraftan yanmaya devam ediyor. Bu şu demektir. Şu bölge arkadaşlar 1 dakikada 1 metre yanıyorsa 5 metre. Bakın 1 dakikada 1 metre yanıyorsa arkadaşlar 5 metresi kaç dakikada yanar? Zaten direkt mantıken de 5 dakika cevabı veririz. Arkadaşlar kalın tarafta ise bakın 1 dakikada 1 bölü 2 metre yanıyor. O zaman burası 1 dakikada 1 bölü 2 metre yanıyorsa 5 dakika geçecek değil mi? Sol taraf bitince 5 dakikada arkadaşlar ne kadar yanar? 2,5 metre yanar. Burayı da buldunuz. Demek ki tam ortaya kadar yanmıştır. Şu da bu noktaya gelmiştir. Yani kalın tarafta arkadaşlar, kalın tarafta ne kadar mesafeniz kaldı? 2,5 metre kaldı. Şu 2,5 metreye takılmış olabilirsiniz. Tekrar edeyim. Bakın burada şimdi 1 dakikada 1 bölü 2 metre yanıyordu. 5 dakika bulduk burayı. 5 dakikada ne kadar yanar? İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman 5 bölü 2'den ne geliyor burası? 2,5 metre yanıyor zaten. Tamam mı? Şimdi 5 dakikada şu noktaya ulaştık.
İnce taraf sonlandı. Kalın tarafında 2,5 kaldı. Ve arkadaşlar şimdi bu iki uçtan yanacak. Yani sol taraftaki ateş 1 bölü 2 yakacak arkadaşlar. Sağ taraftaki ateş de 1 bölü 2 yakacak. Çünkü kalın tarafta ilerleme hızı arkadaşlar dakikada 1 bölü 2 metreydi. Doğru mu? Şimdi buradan 1 bölü 2 metre yandı. Buradan da 1 bölü 2 metre yandı. Yani bu arkadaşlar toplamda 1,5 soldan, 1,5 sağdan, özür diliyorum yarım soldan, yani 1 bölü 2 soldan, 1 bölü 2 sağdan toplam 1 metre yanacak. O zaman arkadaşlar 2,5 metreyi de 1 metreye bölersek burası da arkadaşlar 2,5 dakika yapar. Önce 5 dakika yandı. 2,5 dakikada her iki uçtan yaktı. Toplam arkadaşlar 7,5 dakika sonra kablonun tamamının yanması gerçekleşmiş oluyor. Evet kıymetli arkadaşlar, bu sorularla da videomuzu tamamladık. 4. sayı kesir videomuzu. 5. videomuzda artık ve 6. videomuzda 2 videomuz daha olacak arkadaşlar. Bu videolarda da ağırlıkta gene soru çeşitlerimiz var. Bazı sayı problemlerinden çözmediğimiz ama ağırlıkta kesir problemlerine yer vereceğiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Soru bankalarından mutlaka bu kısımlarla ilgili arkadaşlar soru çözümlerinizi gerçekleştirin. Anlaştık mı? Görüşmek üzere, hoşça kalın.